Ülkenin ülkenin
Komik bunlar ya.
Hocamız kadar ben vatansever çok az kişi tanıyorum.
ortak meselesini konuşuyoruz. Şimdi birbirimize hain demeye başlıyorsak o zaman P K K ile diyelim ki Hüdapar'ın e, tartışması içerisinde biz de kendimize başka bir pozisyon arıyoruz gibi bir şey çıkar.
Evet. Aynen öyle.
Yani burada e, fikirler söylenmeli.
Bravo.
Şimdi biz akil insanlar heyetindeyken kendisi bu bildirinin altına imza atıyordu.
Aynen.
Mehmet Uçum bakın.
O bildiri bir oku hatırlat insanlara.
Vatandaşlık tanımı hem hukuki metinlerde ifade ediliş biçimiyle hem de kamu algılanışı itibariyle bir etnik kimliğin ifadesi olmaktan çıkarılmalı diyor.
Aynen.
Yani Türk ifadesinin çıkarılmasını istiyor.
Evet. Yani a, a, e, bu kınadığı
Bugün Hüdapar'ın söylediği bu. Ya.
bu bir ifade hürriyetidir ya. Buna katılmayabilirsin.
Kendisi bunu savunuyor yani o zaman. Şimdi iki bin o zaman onu savunan kişi
Evet. Tabii şu anda Hüdapar'ın yazdığı metndeki ha diyelim ki tövbe etti, özür diledi, yanlış fikirlerinden geri döndü falan.
hayır ama bunun pişmanlığını dile getirmiş olmasını beklerdim.
Tamam mı? Kimse ona hain dedi mi o zaman ya?
Yani ben bir zamanlar böyle şeyleri ben de savundum Hüdapar gibi.
Öyle bir şey yapmadı.
Ama bundan vazgeçtim desin o zaman.
Tabii o, onu demesin.
Hesap versin kardeşim.
Bilakis bir de şu diyor ya.
Türkiye'de kimse hesap vermiyor.
Doğru, bravo.
Yok öyle değil.
Bugün burada haklı, yarın öbür tersini söylüyor, orada da haklı olmaya
Olmaz öyle.
<laughs> Evet.
çalışıyor. Böyle bir şey var mı yani? Dünyanın neresinde var?
Adam geçmişte Marksist, Komünist Partililerle ilişkili, komünistlerin, Marksistlerin avukatlığını yapmış. Ama şimdi devletten daha devletçi, faşistten daha faşist. Sen kimin yarisin yavrum?
Bülent Bey'in.
Her yanın oynak. Nasıl döndün, nasıl fırıldak oldun böyle yavrum?
Bu da Bülent Bey'in e, tabirleri e,
Ama sen kabul et. Bu açıklamayı, Bülent Arınç'ın açıklamayı beğendin.
ağır. Ağır. Bülent Bey'in yaşına göre e, çok ağır ifadeler.
İçeriği doğru mu?
Şimdi eleştirebilir bak. Ben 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 benim
Ama Mehmet Uçum da ağır. Şimdi Mehmet Uçum da karşındaki Mustafa Armağan'a vatan haini dedi.
şimdi bak bunlar hep yanlış. Hepsi yanlış. Mehmet Uçum'un yaptığı da yanlış.
Bülent Arınç.
Bülent Bey'in yaptığı da yanlış. İkisi de çok ağır ifadelerle saldırıyorlar. Ya nihayetinde Hüdapar bir görüşünü ifade etmiş. Biz Kürtlere diyoruz ki dağdan inin aşağıya.
Bu arada ikisi de bunların devlette önemli kademede de değil ha. Bunlar yani.
Silahı bırak ya danışman ya danışman.
<laughs>
Hani Zülfü Livaneli'de türkücü demiştim ya. Bunlara danışman.
Sen demin zaten Korkmaz Karaca ile aynı pozisyonda dedin, adam bitirdi zaten. Bundan, bundan sonra zaten biz programı kapatalım yani zaten.
Estağfurullah. Hayır şimdi <laughs> yok.
Ya programı kapatalım.
Korkmaz Bey de danışman değil miydi bir ara? Ya resmi danışman değil miydi? Olabilir ya. <laughs> Sayın Cumhurbaşkanımız herkesten görüş alabilir.
İkisi de Karslı diye Mustafa Albayrak laf mı ediyor? Karslılarla bir sorunum var.
Hayır, bir sürü Karslı değerli arkadaşım var. Samimi söylüyorum. Çok değerli Karslı dostlarım var. Her memleketten olduğu gibi.
Levent Gültekin gibi mesela. Hadi Özışık.
Yok, Levent Tekin benim dostum değil. Hiçbir zaman da olmadı. <laughs> Ama gerçekten Karslı değerli arkadaşlarım var.
Barış arkadaş. Deniz Zeyrek.
Yok, onlar.
Neydi başka?
Şimdi bir şey diyeceğim. Deniz Bey, ben takdir ettim ve başarılı bulduğum bir gazeteci. Bak fikirlerimiz farklı. Ama Deniz Bey gayet kibar.
Ayhan Bilgen. Karslı.
Evet, Ayhan Bilgen'le de takipleşiriz. Deniz Bey'le de takipleşiriz.
Deniz Zeyrek başka ne var?
Her memleketten iyi, iyi insanlar da vardır.
Mehmet Baransu o içeride.
E, Fikirlerimizin zıt olduğu insanlar da vardır. Her memleketten kötü insanlar var.
Candaş Tolga Işık Kars.
Mesela ben onu beğenmediğim bir insan. Ama
O Uçum'la çok kankadır o.
Hayır, benim
Hemşerilik bazen her şeyin önüne geçiyor Mustafa Armağan. Değişik bizim Türkiye'nin yapısı.
e, Sayın Uçum'la benim çok değerli bir ortak dostum da vardı.
Türkiye'nin sosyolojisi o.
Toprağı bol olsun. Saygı ve sevgiyle anıyorum.
Ha Markar var.
Markar Esayan.
Onlar dost değil. Onlar bir ara beraber üçü program yaptı. Cem Küçük, Markar Esayan, Mehmet Uçum. Ama Uçum o zaman Etyen Mahçupyan'ın hayranı, liberal demokratım diyen falan bir adamdı. Ya bu ne zaman? iki bin on beş. Yani iki bin doksanlı yıllarda falan değil. Ya ben bir şey söyleyeyim size. Ben şimdi Etyen Mahçupyan ve Ali Bayramoğlu'nu en o günkü Türkiye'nin iki numarasıyla görüştüm. O zaman ayrışma başlamıştı İslamcılar arasında. Ben benim sevdiğim yazarlar o ayrışmadan etkilenmesini istiyordum. Çünkü şimdi Karalioğullar bir tarafta, öbürler bir tarafta. İslamcılar bölünmüş. İslamcılar arası meydan muharebesi var. Ulan dedim bunlar kapışıyor, olan bizimkiler olmasın dedim. Açık söyleyeyim. Gittim. Etyen Mahçupyan orada Uçum'u ne kadar övdü.